Çizgi integralde iş hesaplama örnek soru bir. Bu videomuzda çizgi integralde iş hesaplamaya İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. Find the work done by the force field fxy eşittir eksi xi artı altı y j along the path c y eşittir x küp from sıfır sıfır to altıya iki yüz on altı. Şimdi bizden bu kuvvet alanının e, yaptığı işi bulmamızı istiyor. Bu C eğrisi üzerinde sıfıra sıfır noktasından altıya iki yüz on altı noktasına kadar. Şimdi işin formülünü bir hatırlayarak başlayalım. C eğrisi boyunca F vektör alanı veya kuvvet alanının yaptığı iş şu şekilde hesaplanıyordu. Birinci yol diyelim buna. Bu direkt eğriyi parametrize edip bu eğri, parametrize ettiğimiz eğriyi kuvvet alanında yerine koyup elde ettiğimiz sınırlarla da integrali hesaplamaktı. A'dan B'ye F'te F vektör alanında parametrize ettiğimiz eğrinin vektör değerli fonksiyonunu koyuyoruz. Çarpı R türev T dt ile hesaplıyoruz. Birinci yol bu. Veya ikinci yol, bu ikinci yolun kullanılabilmesi için F'in konservatif olması lazım. Yani tutarlı vektör alanı. Conservative vector field ise bunun kontrolü de şuradan olacak. i'nin önündeki P, J'nin önündeki Q. Eğer ki P'nin Y'ye göre kısmi türevi Q'nun X'e göre kısmi türevine eşit olursa ikinci yolla çözüm mümkündür. Potansiyel fonksiyon buluruz, onunla çözeriz. Bunda da yine bu integralin sonucu potansiyel fonksiyon olan küçük f'te bu bizim eğrinin bitiş noktası F R B diyoruz biz buna. Parametrize edilmiş hali. Bu bitiş noktası zaten bu. R B bu arada bu direkt. Eksi F R A. Şimdi bize bir iş sorulduğunda ikisinden birisidir. Ama stratejik olarak doğrusu konservatifin kullanılması, konservatif vektör field'ın çıkıp da burada hesaplanması çok zor bir integralin oluşturulması durumu söz konusuysa bununla başladığımızda çok kötü tıkanırız ve zaman kaybederiz. İlk iş böyle bir soruyla karşılaştığımızda bu vektör alanı konservatif mi onu kontrol edelim. Konservatif çıkarsa potansiyel fonksiyon bulup bu yol ile işi hesaplayalım. Eğer konservatif çıkmazsa hemen gidip bu yola girip bununla hesaplayalım.
Şimdi P burada eksi x zaten. P'nin y'ye göre kısmi türevi, eksi x'in y'ye göre kısmi türevi sıfır. Q'nun x'e göre kısmi türevi o da sıfır. Bu ikisi birbirine eşit çıktığına göre bu vektör alanı konservatiftir. Konservatif çıktı. Çünkü ikisi birbirine eşit çıktı. Konservatif çıkarsa potansiyel fonksiyonu bulmak için, f'i bulmak için harekete geçiyoruz. Buradaki P'nin x'e göre integrali, yani eksi x dx. Bunun sonucu eşit olmak zorundadır. Q'nun, yani altı y'nin y'ye göre integralini. Bu ikisinin integralinin sonucu birbirine eşit olmalıdır. Yukarıdakinin x'e göre integralini alırsak eksi x kare bölü iki olur. Buna artı cy koyacağız. Bu c'ye alttakinde sadece y'ye bağlı çıkan terimlere eşit olacak. Aşağıdakinin y'ye göre alırsak altı y kare bölü ikiden üç y kare olur o. Artı cx. Burada bu ikisinin birbirine eşit olması gerekiyor. Çünkü konservatif çıktı bu. Yani tutarlı vektör alanı çıktı. Cy'nin üç y kare olması lazım. üç y kare. Cx'in ise yukarıdaki sadece x'e bağlı olan eksi x kare bölü iki. Ve buradan bizim potansiyel fonksiyon fxy herhangi birini alıp yazabiliriz. Bunu alıp yazalım. İkisi aynı zaten birbiriyle. Eksi x kare bölü iki. Cy dediğimiz şey üç y kare. En son bir artı c koyacağız integral sabiti olarak. İşte potansiyel fonksiyonu bulduk. Şimdi buradan bu integralin sonucunu ikinci yol ile bitiriyoruz. Bitiş noktası zaten belli. Bunu parametrize etmekle uğraşıp onda R'de gidip B koyup bitiş noktası burada. Eğrinin başladığı nokta burası, bitiş noktası burası. Ekstra onları elde etmek için de uğraşmayacağız. Burası bazen C eğrisi R'li olarak verir bize. Parametrize edilmiş biçimde verilir ve T'nin değişim aralığı verilir. O durumda işte o T'nin uç noktalarını götürüp o parametrize edilmiş halde koyup R, B, R, A bulacağız. Ama burada öyle bir şeye gerek yok. F'te bitiş noktamız olan altıya iki yüz on altıyı koyacağız. Eksi sonra başlangıç noktamız olan sıfır sıfırı koyacağız. Koyup görelim sonuçları. Burada zaten. X yerine altı koyarsak eksi altının karesi otuz altı bölü ikiden eksi on sekiz. iki yüz on altıyı götürüp koyarsak artı üç çarpı iki yüz on altının karesi artı c var orada. Eksi sıfıra sıfırı koyarsak sıfır sıfır koyarsak sadece c olur. C'ler birbirini götürür. Eksi on sekiz artı iki yüz on altının karesini de bulalım hadi. Ya da bulmayalım. üç çarpı iki yüz on altının karesi diyelim. Sorunun cevabı budur. Yapılan iş budur. Şimdi bu soru aslında oldukça basit bir soru. Birinci yolla da tahminen çözülebiliyordur. Birinci yolla da bir çözümü deneyelim şimdi. İkisi aynı sonucu vermeli zaten. Oradan da bir test etmiş oluruz kendimizi. Ama size iş soruları sorulduğu zaman önce ikinci yolun peşine düşün. Verilen vektör alanı tutarlı mı, konservatif mi? Onu tespit edip hemen potansiyel fonksiyonu bulun. Sonra da bu formülle işi bulun. Eğer ki konservatif çıkmazsa zaten tek şansımız var, birinci yoldur. Şimdi burada birinci yolu bir de kullanalım. Birinci yolu kullanacak birinin öncelikle buradaki eğriyi parametrize etmesi gerekir. Burada verilmiş olan eğri bir fonksiyon y eşittir x küp. Y eşittir fx biçiminde verilirse bir fonksiyon x'e t diyeceğiz. Y de dolayısıyla e, buradaki x yerine t'yi koyduğumuzda t küp edecek. T'nin değişim aralığı da kime t dedik biz? X'e t dedik. X nereden nereye değişiyorsa oradan oraya değişecek. X sıfırdan altıya değişiyor. Dolayısıyla t de sıfırdan altıya değişecek. R T dediğimiz şey işte çıktı. X'i t, y'si t küp. Şimdi biz bu R T'yi F'te götürüp yerine koyacağız. F'te götürüp yerine koyuyoruz R T'yi. Bunun anlamı x yerine t, y yerine t küp koyalım burada. Şu fonksiyonu da şey bu vektör alanını da şöyle I J olmadan yazalım. Eksi x altı y. Buradaki x yerine t koyacağız. Eksi t. Y yerine t küp koyacağız. altı t küp. Tamam, F R T çıktı. Bir de bize ne lazım? Bunu bulduk. R'nin türevi t lazım. R türev t. Bunların türevini alıyoruz. bir, üç t kare çıktı. Bu ikisini iç çarpım işlemine tabi tutacağız. Yapalım burada. F R T çarpı R türev t. X ile x'i çarpacağız. Eksi t. Y ile y'yi çarpacağız. Artı on sekiz t üzeri beş. Bununla bunu çarpacağız. Artı bununla bunu çarpacağız. Ve vektörelden çıkıp skalar bir büyüklüğe geldik. A ve B'miz ise buradaki t'nin değişim aralıkları zaten. Yazalım şimdi integrali.
İş work eşittir. Sıfırdan altıya bakalım diğeriyle aynı sonucu verecek mi? Eksi t artı on sekiz t üzeri beş dt olur. Burasını şurada hazırladık zaten. T'ye göre integral alıyoruz. Eksi t kare bölü iki artı on sekiz t üzeri altı bölü altı üç t üzeri altı eder. Şimdi bunu da gidip altı ve sıfırı koyarsak altıyı koyduk. Eksi otuz altı bölü ikiden eksi on sekiz artı altıyı koyarsak üç çarpı altının altıncı üssü, sıfırı koyarsak ise sıfır eder. Eksi on sekiz artı üç çarpı altının altıncı üssü. Buradaki iki yüz on altı altının kübüdür. Dolayısıyla bu da eksi on sekiz artı üç çarpı altı üzeri altıya eşit. Birbiriyle aynı çıktı. İki çözümü de doğru yaptığımızı böylece test etmiş olduk. Sadede gelecek olursak, bize bir iş sorulduğunda kuvvet alanının yaptığı, vektör alanının yaptığı bir iş sorulduğunda bir eğri boyunca her zaman önce konservatiflik üzerinden kontrol yapalım. Konservatif çıkarsa da potansiyel fonksiyonla çözelim. Eğer ki konservatif çıkmazsa da direkt bu yola girelim. Direkt bu yolla başlamanın negatif yolunu bir tek kez daha hatırlatıyorum. Bunu hazırlarsınız integrali. Fakat şu integralin içinde integrali alınamayan bir durum kalır. Bir ton vakti boşuna kaybetmiş olursunuz. Sonra gidip konservatif yoluyla çözmek zorunda olduğunuzun farkına varırsınız. O işlemleri yapmaya başlarsınız. Sınavda çok fazla zamanınızı yer. O yüzden ikinci yolu önce deneyeceğiz, sonra birinci yolu deneyeceğiz. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.